Kardeşlerim merhabalar. Bugünkü konumuz Kürt lideri Sayın Mesut Barzani ile ilgilidir. Sayın Mesut Barzani Kürtlerin elzem lideridir. Babası da Kürtlerin lideriydi. Şu anda kendisi de Kürtlerin lideridir. Ve Sayın Barzani'nin Şırnak valisi ve oradaki Kürtlerin talebi üzerine ondan sonra barış sürecine de bir katkısı olur diye mesela zaten Sayın Barzani sonuna kadar destek veriyor. Yani diyor ki bu barış süreci mutlaka ve mutlaka olmalıdır ve içindedir. Dünya kadar katkıları vardır Barzani ailesi olarak. Şimdi geçen gün Şırnak'a geldiğinde Şırnak'ta Melay Ciziri meselesinden dolayı rahatsız olmaları gerekiyor ki burada Devlet Bahçeli neden Sayın Barzani'nin korumalarıyla beraber geldiğini, yani bunu söylüyor. Şimdi Devlet Bahçeli biliyor, yani biliyor her gün Sayın Barzani'nin evinin sağına soluna dronların düştüğünü, tehdit edildiğini ve Kürdistan topraklarına karşı yani tehditkar tecavüzlerin devam ettiğini, daha dün öbür gün Kormor bölgesi, ondan sonraki önceki haftalar olsun petrol tesisleri, gaz tesisleri hepsi bombalandı. Dronlarla bombalandı. Peki karayoluyla gelen Sayın Barzani kendi korumalarını nasıl getirmeyecek? Elbette ki getirecek. Bunu Şırnak valisi de görüyor. Herkes görüyor. O protokolü hazırlayan kişiler de görüyorlar zaten. Yani imkansız bir şekilde. Efendim bizim onun şeyini biz yapacağız. Korumalığını biz yapacağız. Sen kimin korumalığını yapmadın ki Devlet Bahçeli? Sen Gaffar Okan'ın korumalığını yapmıyor muydun? Ve milletvekili Sincar'ın korumalığını yapmıyor muydun? Kimin korumalığını yapıyordun, yapmıyordun? Sen Mumcu'nun korumalığını yapmıyor muydun? Özal'ın korumalığını, Eşref Bitlis'in korumalığını yapmıyordun. Sen kimin o bölgede, o gaz bölgesi Kormor bölgesini bombaladığını biliyorsun Devlet Bahçeli.
Sen biliyorsun. Hakan Fidan çok daha iyi biliyor. Elbette ki bana sorsaydılar Sayın Barzani Şırnak'a gitsin gitmesin. Kesinlikle kesinlikle Serok Barzani gitmesin. Yani şu aşamada gitmesin. Zaten sonuna kadar bu barış süreci, bu tiyatroya destek veriyorlar. Onlar da tiyatro olduğunu bilmeleri gerekiyor. Bunu anlatıyorum. Sıra Devlet Bahçeli'ye gelince, Devlet Bahçeli yarın öbür gün ondan sonra geberip gidecek bir insandır. Neden her şeyi Devlet Bahçeli'ye havale etmişler? Sebebi nedir? Sebebini ben bilenlerdenim. Bilen bir insanım. Evet, benim tavsiyem şudur. Sayın Barzani ailesi, Sayın Talabani ailesi, yani Irak Kürdistan'ı şu anda dinlemede kalsın. Evet, destek veriyorlar Türkiye'de. Türkiye'de böyle bir barış marış yoktur. Bir illüzyonist bir harekettir. Ondan sonra bir ahlaksızlıktır. Bir kalitesizliktir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir devlet yoktur. Yani tamamıyla çetelerin elindedir. Kendi ülkelerinde eğer devletlerse kendi ülkelerindeki bir barış meselesine dahi el uzatamıyorlar. Demek ki devlet değiller. Milletvekili korkuyor. Milletvekili diyor ki ya ben diyor yarın diyor İmralı'ya gittim, Öcalan'la görüştüm. Kimin olduğu belli olmayan insanlar diyor yarın beni ham hadım eder. Demek ki devletin kimliği yoktur. Kimliği belli değildir. Devletin kimliği yok. Evet, ben 30 yıl devlette çalıştım. Devletin kimliği yok. Devlette sorumluluk almak isteyen hiçbir Allah'ın kulu yoktur orada. Tamamen devşirmeler ve İngilizlerin çalışmalarıyla dayatılan bir harekettir. Yani onun için bu çeteler arasında, bu katiller arasında yani Serok Barzani nasıl kalkıp da gidecek de Şırnak'a, ondan sonra orada sağ <laughs> selamet gidip gelecek yani. Türkiye halkları bunu görmesi gerekiyor. Türkiye'nin halkları bunu görmesi gerekiyor. Bu şizofren kişilerin barış marış talep etmediğini, şu anda biraderler ve İngilizler şunu söylüyor. Diyor ki Kemalizmi Kürtler tanıyacak diyor. Kürtler tanıyacak. Kemalizmi diyor tanıyacak diyor.
Ve şu an itibariyle Kürtleri katleden Kemalizmin bu sefer Öcalan'ın eliyle Öcalan'la beraber katliamı biz beraber devam edelim diyor. Bakalım Kürtler bu süreci görecekler yani. Başa gidecek mi gitmeyecek mi yani? Evet arkadaşlar, benim de dileğim odur ki Cenab-ı Hak'tan barışın gelmesi, huzurun gelmesi sadece Orta Doğu'ya değil dünyanın her tarafına talebimiz odur. Devlet Bahçeli Erbakan'ı indirenler arasındaydı. Devlet Bahçeli Erbakan indirilmeseydi, o ekonomik program yürüseydi, o barış meselesi ki Erbakan'ın ilk işi Abdullah Öcalan'a mektuplar yazdı. Devam etseydi bugünkü Türkiye'nin hali bu olur muydu? Hayır. Devlet Bahçeli kök ve cibiliyetiyle başka unsurlara aittir, başka meseleler için çalışıyor. Yani din ile, İslam ile alakası, ilgisi yoktur. Herkes bunu bilsin. Erdoğan keza yine aynıdır. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile Silav Rêz, Rojbaş.